Evet. Merhaba, nasılsınız?
İyi, sizi gördüm daha iyi oldum. Benim jenerasyon duruyor, efsane jenerasyon.
8, teşekkür ederiz.
Üstüne tanımam.
8 yıl aradan sonra tekrar döndünüz Asena Hanım.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Baktım bensiz olmuyor. Herkes de dedi ki sen bıraktın gittin, başımıza neler geldi. <laughs> Geri gel dediler, geldim.
Özlemiş misiniz?
Aslında ben yeni de gelmedim, geri geldim zaten.
Özlemiş misiniz ya da neleri değişmiş buldunuz?
Valla sahneyi özledim. Sahne başka bir şey. Şarkı söylemek başka, aktörlük, aktrislik başka, dans başka ama sahne başka bir şey. Sahneyi özledim, yalan yok yani.
Neler yapıyorsunuz? Bu arada güzel bir şarkı sanıyorum hazırladınız.
Şu anda da yayında ve yayında ve çok da güzel gidiyor maşallah.
Klibi çekildi, yayınlanıyor.
Hep yeni jenerasyon çocuklara yaptırdım, Almanya'da yaptırdım. Dedim ki bu dünyadaki akıma uyan bir şarkı istiyorum. Çocuklar da sağ olsun yaptılar. Çok da güzel gidiyor. Çok da güzel bir şarkı oldu ama işin hani şakasına başladık. Olay ciddi oldu ve güzel oldu.
Ciddiye oldu.
Allah var. Güzel oldu. Herkes öyle söylüyor şu ana kadar. Çok güzel gidiyor.
Sektörü nasıl buldunuz 8 yıl aradan sonra neler değişmiş ya?
Sektörün bana ihtiyacı var.
İhtiyacı var değil mi?
Kesinlikle <laughs> bana ihtiyacı var. O benim sahnedeki o şeylerime, eski o böyle şeylere gerek var. Bir geleyim ya.
Sizden sonra oryantallik bitti gibi bir durum çıktı ortaya. Yani bitti mi sizin? Bunu
Valla bilemiyorum. Öyle gibi görünüyor. Yani aslında var çok değerli dansçı arkadaşlar ama işte çıkmıyorlar mı? Yani görünmek mi bilemedim. Keşke devam etse. Yani güzel de bir alan var. Boşluk da var. Süper olur bence.
uzun yıllar sahnedeydiniz. Sizin yeriniz doldurabilecek hani şu dediğiniz birisi var mı? Orhan.
Çok teşekkür ederim. Bu sizin güzelliğiniz. Allah'ımıza şükürler olsun. Güzel yerde bıraktık. Dedik gelen gençlere de yol açılsın. Ama sahneyi özledim. Bak çok farklı bir cümle. Sahneyi özledim. O ışıklar falan. O heyecan.
Yani dans etmeyi mi yoksa şarkı söyleme?
Yok, sahneyi.
Ha, sahne.
Yani sahneyi şovla birleştirmeyi özledim. Şimdi Ekim ayında Allah izin verirse muhteşem bir galayla dönüyorum.
Sahneyi şovla birleştiren çok az isim var. Ya onlardan biri de sizsiniz. Nadir isimlerden biri. Neler söylemek istersiniz? Yani bu sahneyi işte dansla birleştiren az insan var. Ya bu neden kaynaklanıyor sizce?
Valla onu bilmiyorum. Tabii dans ve hem hareket halinde olup hem şarkı söylemek çok zor bir şey.
Az isim var, evet.
Çok büyük bir kondisyon gerektiriyor, düzgün bir hayat gerektiriyor. Yani yemeniz, içmeniz, uykunuz. Valla Ekim ayında bütün sizleri istiyorum yanımda. Yine o jenerasyonumu benim, herkesin en baş köşede o galamda görmek istiyorum. Mükemmel bir galayla Asena tekrar dönüyor.
Yani bir şovla, büyük bir şovla.
Peki şu anda sahne teklifleri, konserler var mı öyle bir şeyler?
Bu şarkımdan sonra yine benim o dönemimdeki sağ olsun o kadar güzel şeyler bırakmışız ki hemen iş çevresinden büyüklerim aradı. Asena sahnelere dönüyormuşsun, ne güzel bir şarkı. İşte şurada sahne yaparsan sahnemize çık, işte bayi toplantısıdır, odur. Ben de şey dedim, çok teşekkür ederim. Hala istenmek, beğenilmek, talep görmek çok güzel. Dedim ki önce galam. O galayı bir yapayım. Ondan sonra ver elini her yer.
Biraz Almanya'daki hayatınızdan biraz bahsetmeye şansınız var mı?
<laughs> Tabii ki.
Neler yapıyorsunuz orada? Neyle uğraşıyorsunuz?
Tabii bizim eşimin 2 tane balo salonu var. Düğün üzerine, kına üzerine, özel davetler üzerine. Şimdi onların tadilatı yapılıyor. Büyük salonumuz emektar bir salondu. Şimdi yeniledik. Hani yaz sezonunda orası kapalı olduğu için yani yazın biliyorsunuz bütün oradaki vatandaşlarımız burada. Hazır düğün yokken dedik salonları yenileyelim. Yeni haliyle tekrardan sezona başlayalım dedik. Mutluyum, çok seviyorum. Almanya'yı seviyorum. Burası benim ana vatanım, orası da benim minnoş vatanım. Yani seviyoruz Almanya'yı. Güzel bir ülke. Doğası güzel, havası güzel. Böyle bir o yana bir bu yana ama ben zaten 3 aylık Almanya'ya gittim. Yani benim Almanya'm babaannemin 30 yıl orada hizmet vermesiyle başladı. Yani 30 yıl çalıştı orada. Beni de sırtında götürdü. Gözümü açtığımda Almanya'yı gördüm. Bavyera eyaletinde büyüdüm. Böyle de demek ki o dönemde öyle bir şey yapmış ki hala oradayım. <laughs> Kopamadım.
Almancanız nasıl efendim?
İyi, iyi. Şimdi yani kimse <laughs> bana yanlış yapamaz diye. Güzel. Yani derdimi anlatabiliyorum.
Orada ticarette haşır neşir de oluyorsunuz eşinizin işleri dolayısıyla. Nasıl bir yani işin başında mısınız? Siz mi ilgileniyorsunuz daha çok yoksa destek konusunda?
Yani ben işin şeyindeyim. Hani şimdi düğün işi kadın işi, organizasyon. Yani o kınalar, o kızların sözlenmesi, nişanlanması, onlar kadın işi. Ben işin o noktasındayım. Tabii ki patronumuz Hasan Dere.
Hadi. Evet. 8 yıl aradan sonra neler değişti? Yani sahnelerde işte müzik piyasasında.
Valla ben şimdi yaptığım şarkıda yeni jenerasyona göre yaptığım için ben hemen çağa ayak uydururum hemen. Çünkü çağ size uymaz. Siz ona uyacaksınız. Ben her şeyi de o çağa uygun olarak izledim, gözlemledim. Şimdi galayı da bomba gibi yaptım mı? Tabii ki ufak tefek, yani tabii ki dans da var ama şov başka bir şey. O şovu evlendirdim dansla, şarkıyı, şarkıları birçok dilde birleştirdim. Çok güzel bir şey çıktı ortaya.
50 kişilik bir orkestram var. Doğu ve Batı.
Peki sizin gözleminiz nedir?
Böyle bir şovla geliyoruz.
Hani süperstar dediğimizde de iyi isimleri sahneyle işte dansı iyi birleştirebiliyor mu? İddialı olduğunu söyleyen isimleri nasıl gözlemliyorsunuz?
Herkes kendine göre iyi, herkesin kendine göre bir kitlesi var. Herkes tutturduğu yolda sanırım mutlu. Bize de alkışlamak ve onlara destek olmak yakışır. Herkesin tarzı farklı. Ben onu gördüm. Türkiye'de herkesin bir kitlesi var. Güzel de gidiyor.
Çekingeleriniz var mı? Yani korkularınız var mı? Hani iş işte sahneleri olmaz bilmem ne.
Yok. Eğer
Biraz menajerlik kısmında da biraz sıkıntılar duyuyoruz çünkü.
yok, hiçbir sıkıntı. Bizde, bende yok.
Bir Aleyna Tilki mesela olayı var. Duydunuz mu belki?
Yok, ben yılların Asena'sı. Dediğim gibi sizler nasıl ki benim hayatımdasınız hala. O jenerasyon da benim hayatımda. Benim herkes yanımdadır, hiç merak etmeyin. O yönden hiç sıkıntı olmaz.
Dostunuz çok mudur?
Çok şükür. Güzel biriktirmişiz.
Maşallah.
Bak sizler bile şurada ne yani dolaşıyordum. Beni onurlandırdınız yani. Demek ki bir şeyler bırakmışız. Sizler gibi iş dünyasında da, mekan olarak da, iş olarak da dostlarım devam ediyor hayatımda yani.
Genelde sahne dünyasında işte dostluk hani çok az olur derler ya da hani işler değişir arkanı döndükten sonra derler ya, sanat dünyasında dostluklar hep yüzeyseldir derler. Bilmiyorum siz ona pek tanıklık oldunuz mu bu geçmişe dönüp baktığınız zaman?
Öyle çekmeyelim üstümüze. Yani iyi düşünelim. Diyelim ki her şeyin en güzelini, en sağlıklısını, en bereketlisini, en tatlışkosunu Rabbim versin. Öyle niyet ettik, öyle de gönderdik, öyle de seçtik.
Peki, rasta mı diyorlar saçlar? Çok moda.
Nasıl?
Saçlarınız da imajınız
İmajınız, saç imajı.
Ha, yok ya şey, tembellik, bu tembellik saçı.
da. Bu araç herkese görmeye başladık da. <laughs>
<laughs> Yani dedim şimdi sıcakta kuaföre gitmeyeyim, hemen bir öreyim, çıkayım dedim, öyle çıktım.
İyi yaptınız.
O da size de. <laughs>
Evet. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.